Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Alper. Bu bölümde sizlere BSCPad'in ne olduğunu, nasıl çalıştığını, buraya nasıl yatırım yapabileceğinizi, yatırımlarınızın nasıl karşılığını alabileceğinizi bahsedeceğim. Öncelikle size BSCPad'i anlatayım. BSCPad yani Binance Smart Chain Pad demek. Pad de Launchpad demektir. Bunu genelde işte yeni projelerin başlayacağı zaman hani bu roketlerin launchpad olur ya, oraya koyarsınız, onlar uzaya fırlar. O mantıkla söylenen bir isim. Buna benzer Polka Starter var. Polkadot'un kendi platformu arasında yaptığı bir şey. Bu da Binance'in kendi içerisinde çıkardığı bir proje. Binance Smart Chain Pad olarak geçiyor. Buradaki temel mantık şu arkadaşlar. Yeni bir proje çıkacağı zaman direkt borsalarda listelenmeden önce bu tarz yerlerde public ya da private, yani özel ya da kamuya açık bir şekilde satışları gerçekleşir. Buradaki BSCPad'in piyasaya çıkarmış olduğu ve vermiş olduğu çözüm de şudur. Diyor ki normalde işte CoinList gibi siteler var diyor. Bu sitelerde diyor şans eseri ya da işte loteri gibi, hani loto tarzında şeyler yapılıyor diyor. Yatırım imkanları veriliyor yatırımcılara. Ama diyor bizde öyle bir şey yok diyor. Biz herkesin yatırım yapan herkesin kazanmasını sağlıyoruz diyor. Böyle bir sistem kurduk diyor. Ve eşit miktarda imkan veriyoruz herkese. Ya, yaptığı yatırım oranında. Şimdi mantığını size anlatayım arkadaşlar. BSCPad'in olayı şöyle. Diyorlar ki çok basit olarak diyorlar ki bizim coinlerimizden 1000 adet alırsanız bizim platformumuz üzerinde yapılacak olan bütün yeni projelere katılma hakkınız olacaktır. Ve diyor bu havuzun diyor ağırlığının 10'da birim, 10 birimi kadar diyor size biz hak veriyoruz, alma hakkı. Eğer 2500 adet bizim coin'den alırsanız 30 birim kadar veriyoruz. İşte gold olursanız 65 birim veriyoruz gibi gibi. Yani ne kadar çok diyor para yatırırsanız o kadar çok yeni çıkan projelerden coin alma imkanınız olacak miktar açısından. Size şöyle göstereyim. Şu an bir BSC Pad'in fiyatı 4.19 dolar arkadaşlar. Bu fiyatlar iniyor artıyor, işte 5 dolar 6 dolar olmuş, 4 dolarmış şu an, hani gayet yine iyi. Yani diyorlar ki kısacası Bize minimum 4000 dolar civarında bir para yatır. Yatırdığın zaman diyor bizim platformumuzda çıkacak olan yeni coinlere ben sana diyor katılma hakkı vereceğim ve 10 birimlik yani havuzun 10 birimi kadarlık şey diyor ben sana vereceğim diyor. Yani oradan o coin'i alabilirsin diyor. Şimdi şuradan projelerine bakalım. Bakın bunlar daha önce yapılmış bitmiş projeler. Kendilerini de koymuşlar. İşte Cook Protocol, Blind Boxes, iOS, 8Pay falan. Bunlar bitmiş projeler. Bunlar gelecek olan projeler. Şu an açık bir proje yok. Auction denen bir proje var. Bir de Revomon projesi var. Şimdi arkadaşlar projelerdeki mantığı size anlatayım. Bakın 1 BUSD yani 1 dolar karşılığında size 14 tane 8 pay vermiş. Yani diyorlar ki bu bizim yeni proje çıkaracağımız zaman vereceğimiz miktar. IOS ise bir tane dolar karşısında 66 IOS vermiş. Mesela gelin bakalım bu projelere. IOS. Ne demiştik burada? 1 dolara 66 adet vermişler. Bakın iyi bakın. 1.46. Yani bu hatta 2 dolarmış vesaire düşmüş. Düşünün yani. Şimdi şöyle düşünün. Siz bu projeye katılıyorsunuz. 1 dolar para veriyorsunuz. Karşılığında 66 adet alıyorsunuz. 66 adetin şu anki karşılığı yani 1,5 dolardan hesaplarsanız bu yaklaşık yani 100 dolardan fazla oluyor. Yani 1 dolara karşı 100 dolar bir geri dönüş veriyor. Bu inanılmaz bir oran. Onun dışında 8 Pay bakalım bu piyasaya çıkmış mı? Çıkmış. 8 Pay'in tanesi 1 dolar şu an arkadaşlar. Burada da bakın 1 dolara 14 tane 8 Pay veriyorlar size. Yani şu anki şeyden hesaplarsak 14 katı bir para veriyor. İnanılmaz. Yani bu da çok çok iyi. Cook Protocol 1 dolara 33 vermiş. Bakalım bu nedir? Şu anki durumu nedir? Bu 19 sent. Yani şöyle hesaplayalım. 1 dolara 33 tane vermiş. 33 çarpı hani bunu 20'den hesaplarsak 6 yapıyor. Yani 1 dolara 6 dolar vermiş gibi bir şey var. Düşünün. Hani bu en kötüsü olsa bile 6 katı veriyor size. Blind Boxes 1 dolara 6 tane vermiş. Ona bakalım. Evet, 3.6 dolar arkadaşlar. Yani şöyle düşünün. 1 dolar veriyorsunuz, karşılığında yaklaşık 20 dolar alıyorsunuz. Yani 20 katı vermiş bu. İşte BSCPad bakın ta ilk kendilerini vermişler. 1 dolara 50 tane vermişler. Bakın 1 dolara 50.
Şu an tanesi 4 dolar. Yani 1 dolara 200 dolar para vermişler gibi düşünün. Yani bu inanılmaz büyük rakamlar dönüyor burada. Çok güzel fırsatlar var. Buradaki tek temel mantık şu sıkıntısı var. Yani yatırım miktarınız biraz yüksek olması gerekiyor. Hani 1000 tane almanız gerekiyor ki katılım sağlayabilirsiniz. Ya da 2500 tane alırsanız daha fazla alırsınız. Yani örnek veriyorum. Siz 1000 tane 1000 adet aldınız ve 4000 dolar para yatırdınız diyelim. Sizin şu projeden örnek veriyorum. Size diyor ki 50 dolarlık ben verebiliyorum sana diyor. İşte 50 BUSD'lik veriyorum diyor. Sana işte buradakilerden ne kadar geliyorsa 50 dolarlık veriyor. Ama daha yüksek para yatırırsanız size daha fazla alma imkanı veriyor. Yani işin temel mantığı bu. O yüzden çok aşırı derecede aslında karlı bir sistem. Sadece biraz yatırım maliyeti yüksek. Bunlara da yatırım miktarına sahip olan insanların iyice bir düşünüp kendilerini uyuyorsa o riski alıp yapmaları gerekiyor. Onun dışında size şöyle bir temel sistemlerini de gösterelim. Şimdi Binance Smart Chain üzerindeki bir proje zaten hani şu an Binance çok çok yükseldi. Binance kendi token ekonomileri de şöyle. İşte %10'unu özel şeyde yapmışlar, %15'ini public'te yapmışlar. Takımın payı %10. İşte danışmanlarınki %5, pazarlama %15 gibi gibi gidiyor. Toplam şu anki nerede? Total supply yani 175 milyon adet BSCPAD'i var. Bunların işte şu anki piyasada yaklaşık 10 milyon adeti dönüyor. Yani bu çok daha fazla değerlenebilecek bir coin olabilir arkadaşlar. İlerleyen zamanlarda buna bir göz atmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Daha fazla bunların bir de tabii şeylerine bakalım. Twitter'larına vesaire. Şu Twitter, bu da Telegram. Şimdi Twitter'da 36.000 takipçileri var. Çok iyi. Bir saat önce paylaşmışlar. Bakın ne diyor? Upcoming. Şimdi şunu yeni bir projeleri var arkadaşlar. Yeni bir projeleri 16 Nisan tarihinde paylaşılacak. Şimdi bu proje ne kadardan girilecek bilinmiyor şu an ama büyük ihtimalle çok ucuz rakamlar oluyor. Yani 0.05 civarı gibi bir şey. Siz buradan yüksek miktarlarda alabiliyorsunuz ve bunlar işte gördüğünüz 1 dolar oluyor, 2 dolar oluyor ve size inanılmaz geri dönüşler sağlayabiliyor 1-2 hafta içerisinde. Yani bu tamamen size bağlı ve oldukça da aktif bir site, gayet iyi. Burada ne var? 15.000 kişi var arkadaşlar. Düşünün sadece anons yapılan bir Telegram şeyinde 15.000 kişi var. Bu çok çok yüksek bir rakam. Umarım yararlı olmuştu bu video sizler için.
Bunları bir iyice araştırmanız, bakmanız gerekiyor. Size bir de şu son mantığını söyleyeyim arkadaşlar. Bakın şurada bir şey yazıyor. Hold through snapshot announce. Buradaki katılım mantığını anlatayım size. Diyelim ki siz 1000 adet aldınız BSCPad. Bu yeni çıkacak bir projeye katılım sağlayacaksınız. Öncelikle snapshot dedikleri bir fotoğraf çekme gibi düşünün. Kendi borsalarında 1000 adet veya üstü BSCPad tutan herkesin o anki işte orada bir tarih veriliyor. Diyor ki işte 5 Nisan saat 3. Bu saat 5 Nisan saat 3'te herkesin ne tuttuğunu bir fotoğrafını çekiyor platform ve 1000 ve üstü tutanlara katılma hakkı sağlıyor. Daha sonra eğer bronz ve silver içeriğindeyseniz white list yapmanız gerekiyor. Bunun bir formu var. İşte beğeni yapıyorsunuz, yorum yapıyorsunuz, retweet yapıyorsunuz gibi gibi. Bunu pazarlama amacıyla yapmışlar belli ki. Bunları yaptığınız zaman katılım hakkı sağlanabiliyorsunuz arkadaşlar. Eğer Gold Premium vesaire gibi şeylere giderseniz böyle şeylere uğraşmanıza gerek kalmaz. Daha sonra Round 1'de satılmayan coinler olursa onları da Round 2'de herkese tekrar açıyorlar ve tekrar alınabiliyor. Burada işte advisor vesaire var. İyice bir araştırmanız gerekiyor arkadaşlar. Bunlardan bilgi sahibi olursanız, bu tür şeylerin haberiniz olursa çok iyi dönüşler sağlayabilirsiniz kendinize. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar.